Peki, İran e, Büyükelçisi'nin açıklamaları var. Süremiz bitti, reklama gitmek zorundayız ama Metehan, e, istersen reklamdan önce bir iki cümleyle e, eleştir.
Ben bugün İran Büyükelçisi'nin e, açıklamalarına çok dikkatlice bakmanızı tavsiye ediyorum. Dün e, isim vermekte de bir beis görmüyorum. Çünkü basın toplantısı yapıyor ve yani basın toplantısı orada işte gazetecilerle sohbet ediyor. Bir e, gazeteci arkadaşımız işte Zaman ve Today Zaman gazetesinden bir soru soruyor. Soru ters olabilir. Büyükelçinin hoşuna gitmeyebilir ama bir yabancı ülkenin, bu Amerikan Büyükelçisi'nde de bu işler böyle olmaya başladı. Bunlar artık kontrolden çıktığı için e, kalkıp sizin nerelerden talimat aldığınız belli bilmem ne falan filan gibi bir çıkışta bulunduktan sonra gazetecilerin hepsine birden de Suriye konusunda falan filan özellikle kalemlerinize dikkat edin diyebilecek kadar bir İran Büyükelçisi Türkiye'de küstahlaşabiliyor.
İleri gidelim.
Bizim büyükelçimiz orada İran'da bir gazeteciye bunu yapsa on beş dakikada sınır dışı ederler.
Evet.
Yani bu, yani bu cüret nereden gelir, bu şımarıklık nereden gelir, bunun hesabı neden hala sorulmaz? Ben merak ediyorum. Bu Zaman Gazetesi, Cumhuriyet Gazetesi,
Mutlaka dış, dışişleri, Dışişleri
Evet.
Hürriyet Gazetesi meselesi değil.
Bakanlığı'na çağırmak.
Bir gazeteciye, bir büyükelçinin bunu deme hakkı yoktur. Dışişleri Bakanlığı'nın da buna susma hakkı hiç yoktur. Yani.
Mutlaka çağırmak gerekir Büyükelçi. Böyle bir e, şeyin kabul edilemeyeceğini söylemek gerekir.
Büyükelçi uyarma. Ee,
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Suriye konusunda gelişmeler var. Merkel gelecek. Avrupa Birliği komiserinden ilginç açıklamalar var.
Suriye konusunda işler Ankara'nın istediği gibi gitmiyor.
Gitmiyor. Kısa bir ara verelim.
Rusya'nın söyleyelim.
Sonra senin yorumunla, Suriye yorumunla bitirelim. Kısa bir aradan sonra.